Evet Tonguç senle beraber evet zekat ve sadaka yapacağız.
Hocam bugün ne yapacağız?
Hazırsan başlıyoruz. Evet, herkese merhabalar. Hoş geldiniz Rana Gök, ondan sonra Şerif Güler, hoş geldiniz. Arkadaşlar yerlerinizde oturabilirsiniz. Türkçe Rap'te sen, Fatih Yiğit'te sen de oturabilirsin yerlerine evladım. Bugün dersimizde seninle beraber zekat ve sadaka yapacağız. LGS'de gerçekten de çok daha önemli bir konuma geçen önemli bir konumuz.
Aa, artık konuların arasında değil mi hocam? Artık bu konuya daha çok dikkat etmemiz lazım.
Tebrik ediyorum seni, bu konu gerçekten çok önemli hale geldi. Zekat ve sadakada bilmemiz gereken şey Tonguç Erhan Bey, aslında bak bunları böyle bir daire şeklinde çizdim ki bu daire ne demek biliyor musun? Aslında zekat bunların merkezi. Yani Allah için, Allah yolunda harcama yapmak Tonguç evladım benim aslında infak adına geliyor. İnfak dediğimiz şey Allah için bir şeyler vermek. Zaten Arapçada da infak böyle hani bir hayır, bir şeyler vermek demek. Bu arada hoş geldiniz Egemen Sarıbaş, ondan sonra Dark Dead, Faruk Korkmaz. Ders boş falan değil Alfa Alien evladım, dersimiz mükemmel bir şekilde devam ediyor.
Hocam ders boş mu Arçelik mi? Gerçekten çok merak ediyorum.
Ders Simons ve ne diyorsun Allah'ım ya Rabbim.
Aa. En kötü esprimiz bu olsun ki.
Yok, Türk markası Vestel olsun bari o zaman, evet.
Vestel, evet, yerli ve milli.
Arçelik veya tabii ki. Şimdi senle beraber Tonguç Erhan bak. İnfak dediğimiz şeyin ne olduğunu hemen anlamaya çalışıyorum. İnfak demek Allah yolunda harcamak, Allah yolunda vermek demek aslında. İnfak en geniş halka. Yani bak şu mavi halka infak halkası. Bu mavi halkadaki infak dediğimiz şey aslında şöyle yapalım hatta. Şöyle mavi yapalım bunu da. Bu mavi halkamız aslında Allah yolunda verilen her şeye biz infak diyoruz. Peki onun içinde sadaka var. Daha da dar bir halka. Allah rızası için her türlü maddi diyorum, burayı düzeltiyorum hemen Tonguç Erhan Bey'im. Şurayı maddi yazıyorum. Maddi ve manevi iyiliğe bir sadaka diyoruz. İster para ver, istersen güzel bir söz söyle. Bunların her birisi sadaka. Burada çok önemli bir şey, kavramlar var. Buna bakacağız biz şimdi beraber.
Oo.
Zekat ise bunların en merkezi, en gerçekten dünyanın merkezi gibi. Her zaman mutlaka olması gereken. İslam'ın temel şartı. Yani zekat zaten farz bir ibadettir. Ne demek farz ibadet biliyor musun Tonguç abi?
Ne demek hocam?
Yapılması Allah tarafından emredilmiş ibadet. Yani kesin emredilmiş, kesin yapacaksın. Allah diyor ki zekatı vereceksin diyor. Müslümansan namazı kılacaksın, zekatı vereceksin diyor. Ama sadaka da istediğin gibi, istediğin şekilde hani vermesen de olur, vermesen de olur. İnfak da Allah yolunda harcamaların hepsi zaten verdiğimiz zaman. <clears throat> Ama bak kelime anlamına baktığımızda artma, çoğalma, temizlik, bereketli olma manası geliyor. Zaten aslında malının zekatını vermek Tonguç Erhan benim, malından para vermek, bir karşılık vermek, bu aslında malını temizler. Zekat malı temizler diye de bir şey vardır. Güzel bir özdeyiş vardır halk arasında. Peki bakalım o zaman seninle beraber sadakadan başlayalım mı Tonguç Erhan Bey?
Başlayalım hocam. Sadakayı çok merak ediyorum hocam. Aynı zamanda Muhammed Sucu, Gülnihan Ezgi, hiç zekat miktarlarını ezberleyemiyorum ya. Hep boş bırakıyorum demiş. Halil Karadaş, Abdurrahman Göksu, Ali Bozca, Ömer Faruk Güven, Ay Işığı.
Kim demişti onu? Zaten zekat miktarlarını ezberlememize gerek yok.
Aa yok mu hocam?
Ondan sınavda soru gelmiyor.
Gülnihan Ezgi dedi hocam.
Ama sadece burada konsept olarak <clears throat> şeyi anlayabilirsin Tonguç abi. Hani
Bol bol zekat vermemiz lazım.
Buradaki manasını, özü ne zekatın ona bakacağız. Şimdi sadakanın bak özünü çok iyi anlamamız gerekiyor. Sadakadan çünkü LGS'de hep soru geliyor. Çok seviyorlar sadakayı. Sadaka çünkü gerçekten de hem maddi hem manevi verilebildiği için çok farklı sorular üretilebiliyor.
Bize de sadaka verseler de biraz not verseler hocam.
Bak aynen bak güzel bir not da aslında manevi sadaka yerine geçebilir.
Bol kepçeler. Aa.
Maddi sadaka paranla işte malınla işte ne bileyim ekmek verirsin, yok bilmem çikolata verirsin, bunların hepsi. Ama manevi sadaka da güzel söz olabilir mesela veya güzel bir davranış olabilir, iyilik yapılabilir. Mesela değil mi, bir yaşlıyı karşıdan karşıya geçirmek sadaka olabilir mi Tonguç abi?
Olamaz hocam.
<clears throat> Hayır, olabilir.
Aa.
Manevi sadaka yerine geçer. Çünkü o adam mesela şu anda evlerimizde değil mi yaşlılar Tonguç abi?
Evet hocam.
Yaşların birçoğunun çocuğu yok veya kimsesi yok. Bunlar yemek yemesi gerekiyor evde otururken.
Onlara ihtiyaçlarını karşılamamız lazım.
Nasıl onların ihtiyaçlarını karşılamak da aslında bir sadaka yerine geçer. Mükemmelsin.
Hocam 1500'e yakın insan yok yazılacak hocam. 2500'e yakın insan var ama bayağı bir kişi yok yazılacak galiba.
Evladım herkes yoklama sahasına aşağıda like butonuna bastığın zaman da yoklama bitiyor. Sadakayı fitir dediğimiz şey aslında diğer adı fitre aslında. Fitre olarak da biliniyor halk arasında. Ramazan ayında veriliyor. Bak fıtır kelimesini duyunca, fitir kelimesini, fitre kelimesini duyunca, bu iki tane kelimeyi duyunca hemen diyeceksin ki Ramazan ayında verilen sadaka aklımıza gelecek. Burası çok önemli. Bu da çıkıyor sınavlarda. Peki gel, çünkü Ramazan'a da çok az kaldığı için sınavda Ramazan'dan hemen sonra olacak. Dolayısıyla bizim bilmemiz gereken bir şey. Sadaka-i cariyeye baktığımız zaman kesintisiz iyilik demek. Aslında bak cami yaptırıyorsun ya. Mesela Allah çok büyük bir iş adamı olacaksın ileride mesela diyelim. Ve cami yap, çeşme yaptıracaksın. <clears throat> Veya okul yapacaksın. Veya kütüphane yaptıracaksın Tonguç abi.
Evet hocam, ben kütüphane yaptırmak istiyorum. İçeride sadece Brawl Stars oynatacağım çocuklara.
Aynen.
Rahat rahat.
Saçmalama, ne internet kafe mi yapıyorsun? Saçmalama. Hayırlı evlat da doğurmak da aslında, hayırlı evlat yetiştirmek de aslında bir sadaka-i cari. Çünkü o senin arkandan sürekli dua edecek. Veya işte okul yaptığında orada okuyan çocuklar senin arkandan dua edecek. Mesela Tonguç Tonguçoğlu İlköğretim Okulu. Mükemmel bir şey değil mi? Bu senin arkandan dua edecek.
Evet hocam.
Gibi gibi sadaka örnekleri de verilebilir Tonguç abi. Zekat ve sadakaya baktığımız zaman bak burada hani kim sormuştu bu soruyu? Hani bir arkadaşımız sormuştu ya.
Evet, Nisanur sormuş hocam.
Ezberleyemiyorum Nisan. Nisan Nurcuğum zaten ezberlemene gerek yok. Bunlardan işte 1 bölü 10 mu 1 bölü 40 mı böyle soru gelmiyor. Ama burada bilmemiz gereken şey şu aslında. Hemen şöyle odaklayalım Nisan Nurcuğum.
Fokuslanalım hocam.
Genel olarak sana konsepti vermeye çalışıyorum şimdi. Bak zekatı kim verir? Nisap miktarı mala sahip her Müslüman zekat vermekle sorumludur. Nisap miktarı dinen zenginlik ölçüsü. Yani bir insanın hayır samimi trilyon bir evi, kendini barınacak bir evi, bir vasıtası olduktan sonra ve belli bir miktarda, bilmem kaç gramda işte bilmem karşılık gelen şey olursa o zaman bu nisap miktarı oluyor.
Trilyoner olmak mı hocam? Şato mu normal 1+1 mi? Bentley mi olması lazım hocam?
Şimdi, ama şunu sana söylemek istiyorum.
Ben Bentley alınca mı zekat vereceğim hocam?
Hayır ne Bentley evladım, En erken Rolls Royce alınca verebilirsin. Saçmalama ne?
Ha iyi bari.
Evladım bak, herkes zekat vermeli. Bunu söylemek istiyorum. Yani Allah dinen herkesin zekat vermesi. Bazıları az verir. İmkanı ölçüsünce bazıları da çok verir Tonguç abi. Mesela nelerden verir?
Nelerden hocam?
Altından, gümüşten, nakit paradan, menkul değerlerden, işte <laughs> borsa hisse senedi falan. Tabii o kadar da menkul değerler deyince böyle şeyler hani başka şeyler.
Menderes Tekstil.
Aynen. Ticaret mallarından, koyun keçiden, sığır ve mandadan, tebrik ediyorum, deveden, toprak ürünlerinden. <laughs> O ne ya, Allah Allah.
Rüzgarda buğdaylar.
Evet, madenlerden. O ne?
Yani şey yapıyor.
Ha, demire vurunca ses çıkıyor. <laughs> Tebrik ederim. Peki ne kadardır biliyor musun? Bak, altın, gümüş, nakit para, menkul 1/40. Zaten kök dışına çıkarsa 1 bölü 20, 10 falan 1 bölü 2 kök 10 falan.
Kök dışına çıkarsa kaç kalıyor hocam?
1 bölü 2 kök 10.
Hocam bilimsel gösterimini söyler misiniz?
Evet bak, 1 bölü 40 hemen şuradan hesaplamak istiyorum. 1 bölü 4 çarpı 10'dur. Bunu kök içine aldığımız zaman 1 bölü zaten 1'in karekökü 1'dir.
Hocam daha fazla veremez miyiz?
2 çarpı kök 10. 1 bölü 2 kök 10'dur. Tebrik ederim sana.
Hocam daha fazla veremez miyiz?
<laughs> Evladım hayır, daha fazla verebilirsin.
En fazla o kadar mı?
Bu minimum miktarını söylüyor. %2,5 yani bu kadar minimum vermen gerekiyor diyor. Ama hani bu zaten toplumda bir birliğin oluşturulması için söylenmiş bir şey. Yani 1 bölü 40 ben yarısını vereceğim. Mesela geçen gün bir tane adam zekat verdi. Twitter'ın sahibi ne oldu biliyor musun Tonguç'um?
Aa.
Servetinin %28'ini, yani servetinin 1/4'ünü bu korona ile savaşmaya ayırdı.
Oo.
Bu da onun için bir zekat.
Wow.
Çünkü o da Allah'a inanıyor. O da iyi bir şey yapmak istiyor. Yani hani Müslüman, evet yani onlar da Hristiyan olarak da Allah'a inanabiliyorlar.
Hocam Bill Gates de Allah'a inanıyormuş galiba. Aa.
Dolayısıyla bunlar da zekat veriyor. 1 bölü 40. %2,5'tan fazlasını. Ha öyle bir şey yok. %28'ini verdi adam.
Hocam Dilara ikinci esas alacakmış.
Veya
Elinizi çekebilir misiniz hocam? Eliniz çok büyük.
40'tan evet, 40, evet hemen esis alabilirsin.
Hiç teşekkürler. Dilara al siz tamam.
40'tan bak 120'ye kadar bir koyun, 120'den de 200'e kadar iki koyun verebiliyor Tonguç Erhan, koyun ve keçiden. 1 bölü 30 sığır ve mandan veriliyor ve toprak ürününden 1 bölü 10 veriliyor ve madenlerden de 1 bölü 5 veriliyor Tonguç Erhan benim. Burada genel olarak bunları bilsek yeter. Ama kimlere verilir? İşte sınavda bunlar çıkar. Yani bu kadar detaylar sorulmaz. Yoksullara, düşkünlere, borçlulara, mesela hastalara Tonguç, yolda kalmış yolculara, özgürlüğünü yitirmişler olanlara, kalbi İslam'a ısındırmak isteyen, yani ısındırmak istediğin Müslüman olmayan daha ama onları İslam'a sokmaya çalışıyorsun değil mi? Onlara da verilebilir Tonguç abi.
Evet hocam.
Allah yolunda çalışanlara, zekat memurlarına verilebiliyor. Tevbe suresi 60. ayette zaten detaylı bir şekilde kimlere verilebileceği. Yani şu liste resmen yazıyor Tevbe suresi Kur'an'da 60. ayette diyoruz. Bak düşkünler, hastalar manasına gelebilir. Şu anda bir sürü hasta var değil mi? Onlara verdiğimiz yardımlar da aslında zekat hükmüne geçebilir Tonguç abi.
Hocam Yiğit Kabaca bir soru sormuştu. Tomruk dergisi ne zaman gelecekti? Tomruk dergisi Nisan ve Mayıs bitişik gelecek değil mi hocam?
Tombuk dergisi, evet, Nisan ve Mayıs bitişik gelecek çünkü bir anda müfredat değiştiği için sizi mağdur etmemek için Nisan'ı iyi ki göndermemişiz diyoruz. Nisan ve Mayıs beraber gelecek. Şimdi bak, zekat ve sadaka temel gaye ne biliyor musun? Allah rızasını gözetmek Tonguç Erhan benim. Allah'ın rızası için veriyoruz. Çünkü bizim hayattaki amacımız ne biliyor musun? Hayattaki amacımız para mı?
Nedir hocam?
Para.
İyi bir üniversite mi?
Araba.
İyi bir eş mi? İyi bir hayat standardı mı? Lüks bir hayat mı? Hayır. Bizim Müslüman olarak Allah bize şunu söylüyor. En'am suresinde hayattaki amacınız Allah rızası için. O zaman biz de Allah rızası içinse Allah rızası için Allah yolunda para harcayabiliriz veya iyi şeyler yapabiliriz. Sağ elin verdiğini sol ele göstermek. Çok güzel bir adettir bu da. Yani herkese böyle şov yaparak işte ben 500 bin lira harcadım.
Şov yapma, şov yapma.
İşte ben 1 milyon...
Fark etmez, anladık seni.
Ama burada şunu söylemek istiyorum. Şov yapmayabilirsin ama verdiğini göstermek de güzel bir şey. Çünkü seni gören insanlar da onlar da vermeye başlıyor.
Aa. Aa, ben de vereyim diyebilir.
Yani onu tabii şov haline getirmemek çok önemli. Başa kalkmamak. Yani verdiğin insanlara bak ben bu kadar para verdim senin için. Bana işte teşekkür etmeni için, şükran. Hayır kardeşim, hiç şükran etmek zorunda değil. Sen verdiysen onu Allah görüyor. Sen o adamı şov atmak için yapmıyorsun. Sen Allah için yapıyorsun dememiz gerekiyor.
Hocam 3000'e yakın insan var ama 1700 like var. Neden böyle yok yazılıyorlar?
Tebrik ediyorum. Arkadaşlar like atın ve yoklamanızı.
Hocam bize like atmaları zekat veya sadaka grubuna girer mi? <laughs>
Zekat İslam. <laughs> Hayır saçmalama. Ama gerçekten olabilir. <laughs> Hayır saçmalama.
Güzel söz like yani.
Ya dinen fetva mı veriyoruz burada, saçmalama. <laughs> Evladım bak, zekat İslam'ın köprüsüdür. Gerçekten de zenginle yoksul arasında bir bağlantı kuruyor zekat aslında. Yani zengin kazandığı mallardan yoksula verdiği zaman aslında aradaki husumetler, aradaki gerginlikler azalıyor. Çünkü her zaman yoksullar şöyle düşünebilir. Ya niye bu adamlar zengin olmuş? Ben niye olamıyorum? Böyle bir şey vardır ama aynen benim niye Maserati'm yok?
Benim niye Maserati'm yok ya?
Benim niye Rolls Royce'um yok?
Hocam 3 yıldır LPG'li Şahin'e biniyorum. Yeter artık ya.
Evet evladım, bazılarında ayakkabı yok, saçmalama.
O da yok değil mi? O da doğru, o da doğru.
Zekat ibadetinin faydalarına bakma. Yardımlaşmayı artırıyor, dayanışmayı artırıyor. Ondan sonra Tonguç'um birlik ve beraberlik, yani toplumun beraber olmasını sağlıyor. Şükretmeyi artırıyor. Toplumsal adaleti ve sevgi ve saygıyı artırıyor. Tonguç bunlar sınav sorusu. Neden sınav sorusu biliyor musun?
Neden hocam?
Zekat ibadetiyle alakalı kavramsal sorular soruyor. Bir metin veriyor Tonguç Eren Bey'im. Şöyle tak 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 bir metin veriyor. Sonrasında burada aslında sana şunu söylüyor. Yani aşağıda zekat ibadetiyle alakalı neyi vurgulamak istemiştir? A şıkkı dayanışma, B şıkkı şükretme, toplumsal adalet C şıkkı, sevgi ve saygı D şıkkı gibi böyle şeyler söylüyor. Zekatın bir toplumsal faydaları var. Bak şunu unutma. Toplumsal faydaları var. Bir de Tonguç Eren Bey'in ne faydası var toplumsal yanında? Bir de bireysel faydaları var. Bireysel faydası nedir biliyor musun? Bak bunlar sınavda çıkıyor.
Nedir hocam?
Bireysel faydası kişi kendini Allah rızası için iyi bir şey yapmış gibi şükreder hissediyor. Yani psikolojik bir faydası var. Bir de Tonguç Eren Bey'im toplumda zenginle fakir arasındaki köprüleri kuruyor. Aynı zamanda dayanışma bilincini artırıyor. Şükretme. Burada şükretme diyebiliriz veya burada Tonguç Eren adalet diyebiliriz. Toplumsal adalet diyebiliriz. Yani bunları hemen yanına bak toplumsal faydası. Bunun toplumsal faydası, birlik ve beraberlik, toplumsal faydası, şükretme, bireysel faydası bu sınavda çıkar. Toplumsal adalet, toplumsal faydası, sevgi ve saygı birbirlerine toplumsal faydası, bunlar sınava çıkar. O zaman sana hemen ödevini vermek istiyorum. Aşağıda zaten ödevin yazıyor.
Ödevim nedir hocam?
Zekat ve sadakada 0'dan 8'e sözelde, taktikli de, 10'da 10 Zoru Bankası'nda. Hemen şöyle hemen iki saniye göstermek istiyorum.
10'da 10 Zoru Bankası'nda sayfa Tonguç İlhan benim 108, 108 test 6 ve test 7'yi yapmanı istiyorum Tonguç İlhan benim. Aynı zamanda Dinamo Soru Bankası'nda Tonguç İlhan benim sayfa 42'de zekat ve sadaka test 17 ve test 18'i yapmanı istiyorum. İki tane test yapsan yeterli. Mükemmel bir şekilde o zaman seninle beraber ödüllü sorumuzu da hemen şöyle göstermek istiyorum sana.
Hocam ödülü sorumuz nedir?
Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım şimdiden başarılar.
Sağ olun hocam.